elleri. Biz alırın elleri. Yuva yaptık göklere. göklere. Baş döndüren yerlere. Engel, Engel tanıma taşırız. Yüce Engin dağları. Yüce Engin uzanırız. Mor, Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk, ben Türk komandosuyum. Ben Türk askeriyim. Ben Türk askeriyim. Şırnak'ta. Gizli'de. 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 İstanbul'da. İstanbul'da. Kayseri'de. Kayseri'de. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daimazır. Hazır. Daima hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Olamazsın. Ya. Olamazsın. Ya. ya. Komandolar. Allah. Ya. Komandolar. Allah. Allah, Allah tırs askerini korusun. Amin.